Nurdağı'nda mahsur kalan yurttaşlardan imdat paylaşımları, benzin bitti, aç ve susuzuz. Bölgede etkili olan kar yağışı nedeniyle Gaziantep-Adana karayolu trafiğe kapanınca binlerce kişi dünden beri yolda mahsur kaldı. Vatandaşlar saatlerdir kar altında olduklarını, benzinlerinin bittiğini, yiyecek ve içeceklerinin olmadığını belirterek yetkililerin kendilerine bir an önce ulaşmasını istiyor. Gaziantep'te dün geceden itibaren etkisini sürdüren kar yağışı nedeniyle Gaziantep-Adana karayolu trafiğe kapandı. Nurdağı mevkiinde çok sayıda araç ile birlikte binlerce kişi mahsur kaldı. Mahsur kalan binlerce kişi, tepkilerini sosyal medya hesaplarından paylaştı. Twitter'da hashtag Gaziantep etiketi ile yapılan paylaşımlar, Türkiye gündeminde birinci sıraya yükseldi. Mahsur kalan yurttaşlar yaptıkları paylaşımda on yedi saattir yolda kaldıklarını belirterek, yetkilileri istifaya çağırdı. Öte yandan vatandaşlar sığındıkları tesislerdeki fahiş zamlara da dikkat çekti. Bu tesislerden birisi ise Şanlıurfa Birecik'te bulunan Mirkelam tesisleriydi. Yoğun kar yağışının ardından vatandaşlar, Mirkelam tesislerine kendilerini zor atarken işletmenin fiyat politikası ise sosyal medyada gündem oldu. Tesislere sığınan vatandaşlar, işletmenin çayı iki T L'den dört T L'ye, yemekleri de aynı oranda yükselttiğini ifade etti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.